Merhaba arkadaşlar. Şimdi size kolay ve hızlı mayonez yapımını göstereceğim. Çok az limon, gördüğünüz gibi limon ekliyorum. Ve yine aynı şekilde bir yemek kaşığı kadar sirke, bir çay kaşığı, silme çay kaşığı kadar tuz. Ben e, hardal ekliyorum, az bir şey. İsterseniz siz bu isteğe bağlı, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ve şimdi yağını ekleyeceğim. Yağı üç yüz elli mililitre olacak. Ben fındık yağı kullanıyorum. Ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Evet. Biraz da zeytinyağı ekliyorum. Sırf zeytinyağı ile yapanlar da var ama ben pek tavsiye etmiyorum. Çok yoğun bir aroma katıyor çünkü. Evet. Şimdi yağını da ekledik. Artık e, blender ile e, yapım aşamasına geçiyorum. Blender'ı en dibe getiriyoruz ve yavaş yavaş başlıyoruz.
İyice yağı yedirdiğimizden emin olduktan sonra işlem tamam olmuştur. Gördüğünüz gibi gayet de kremsi bir yapıya kavuştu. Afiyet olsun.